Üç kardeşin inancıyla başlayan küçük bir hayal vardı. O hayal zamanla, emekle büyüdü. Zorluklarla şekillendi ve bugün üç ayrı fabrikanın birlikte attığı güçlü adımlara dönüştü. Bu yolculuğun başında kimse geleceği tam olarak göremiyordu. Ama bir şey çok netti. Bu hikaye ancak bir aile olunursa yazılabilirdi. Geçen yıllar boyunca her sabah yanan bir ışık, her makinenin sesi, her alın teri damlası bu büyük yapıyı adım adım inşa etti. Bugün buraya, kendi bahçemize, köklerimizin olduğu yere toplandık. Birlikte nefes almak, aynı hikayenin parçaları olduğumuzu hissetmek için. Ve gördük ki Kromel sadece bir iş yeri değil, bir arada büyüyen, birbirine inanan kocaman bir aile. Kurucularımız. Bu yolculuğun ilk adımını atan yürekler. Bugün sahnede aldıkları plaket sadece bir teşekkür değil, bir ömürlük vizyonun ve cesaretin sessiz bir saygı duruşu. Bu kutlamayı özel kılan bir şey daha var. Ailelerimiz. Anneler, babalar, eşler, çocuklar. Destekleriyle arkamızda duran gerçek güç. Bugün burada olmaları bu sıcak atmosferi bir şenlikten daha fazlasına dönüştürdü. Ve yıllarını bu hikayeye adayan, 15 yılı aşan emekleriyle omuz veren yol arkadaşlarımız. Her biriniz bu büyük yapının görünmez mimarlarısınız. Varlığınız, sadakatiniz, çabanız bugünü mümkün kıldı. Ve şimdi bizler ikinci kuşak olarak onların mirasına sahip çıkıp değerlerini geleceğe taşıyarak bu aileyi daha ileriye götürmek için tüm gücümüzle çalışacağız. Çünkü Kromel bize bırakılan bir iş değil, emanet edilen bir gelecektir. Bu emaneti gururla, sevgiyle, birlikle yarınlara taşımaya söz veriyoruz. Kesilen pastalar, paylaşılan gülüşler, birbirine değen omuzlar. Hepsi 45 yılın ortak hikayesinin bir parçası. Bugüne kadar bu hikayeye dokunan herkese, Kromel ailesine kalpten bir teşekkür ederiz. Ve şimdi yeni yıllara, yeni başarılara, birlikte yazacağımız nice güçlü hikayelere doğru.